Hepinize selam arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. İlk öncelikle arkadaşlar kanalımız 6000 görüntülenmeye ulaştı ve 28 aboneyiz. Olsun, güveniyorum size. Çıkartırız 500 abone hedefimiz. Öncelikle arkadaşlar bugünkü Minecraft'ımız çok farklı olacak. Seri halinde, gerçekten seri halinde. Her bir bölümde kendi şehrimizi kurmaya çalışacağız. Ben dünya, beni arkadaş ekleyenler girebilir dünyama Wi-Fi ağı üzerinden. Daha RAM satın almadım. Zamanla kendimi geliştireceğim arkadaşlar. Şimdi bugün şehrimize ilk yeri yapacağız. Arkadaşlar bölüm bölüm dediğim gibi, yani konsept şu. Birinci bölümde şu, mesela atıyorum karakol yaptın, ikinci bölümde hamam yaptın gibi şeyler arkadaşlar. Sizler de abone olsanız gerçekten beni mutlu edersiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şimdi ekranda da görüyorsunuzdur. Bomboş bir dünya arazi açtım. Bu arazide ilk başta ne yapabiliriz? Şehrimize ilk önce arkadaşlar kendi evimizi yapmak için malzemeleri alıyorum. Kendi evimizi yaparım. Sonra da başka bölümlerde böyle halı sahalar, malı sahalar. Üstsüz kuvars alacağım. Sonra da gideceğim cam kısmından siyah cam alacağım, boyalayacağım. Ondan sonra lazım olan merdiven olacak. Merdiven burada bir yer. Pürüzsüz kuvars merdiven. Arkadaşlar serinin dediğim gibi devam etmesi istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Kapıyı modern bir kapı yapacağım. Modern bir ev olacağı için. Başka bir de ne alabilirim, ne alabilirim diye düşünüyorum. Gerekli malzemeleri aldık mı? Aldık. Şimdi balkon yapmak için şimdi bir de hani şu kum bloğu vardı kenarlara koymak için evin. Şu lazım. Bir de kum bloğu şu lazım. Kum taşı daha doğrusu. Başka ne vardı? Bir de balkon için şu tahta lazım. Şimdilik evimizin arkadaşlar öncelikle şeyini çizelim bir. Şu taraftan başlayalım. Bir kendi kafamızda bir şekil oluşturalım arkadaşlar. Şehrimizin ilk evini güzel yapmak istiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 blok yeterli. Evimiz küçük olsun. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Böyle güzel. Şimdi tekrardan bir de buradan 1, 2, 3, 4 yapalım. Böyle bir de kenara doğru 4 blok koyalım. 1, 2, 3, 4. Şimdi buraya doğru çekelim abi. Çek, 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 şöyle hızlıca. Buraları bir çek bakalım. Evimizin ilk bir tasarımını bir ortaya koyalım. Genelde Minecraft'ta klasiktir böyle şeyler. Tasarımı yapmadan evi yaparsınız arkadaşlar, kötü olma ihtimali daha yüksek. Bu tarafı düz yapacağım. Evin o tarafını öyle yapacağım. Kendi kafamda bir şekil kuracağım arkadaşlar. Onu devam ettireceğim. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Evin bu kısmından blokları kaldırabildiğim kadar kaldıracağım ki ev iki katlı olsun istiyorum. Güzel büyük bir evimiz olsun istiyorum. Ne yapabilirim? O oyunda arada bir takılmalar oluyor arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Şöyle bir koyalım abi. Tamam, tam eşit yaptım şu an o kısmı. Şimdi bir de buradan koyacağım. Yükselteceğim. Burası da hemen hemen Bakayım eşit oldu, evet eşit oldu. Buradan kaldıracağım şimdi bir de. Burayı da eşit yapmak istiyorum. Eşit mi? Şöyle blok koyduğum zaman değil. Bir blok daha yapmamız lazım. Tamam, güzel. Buradan daha kaldıracağım. Hoppa, tamam, çok güzel. Bir de buradan evi arkadaşlar çok güzel yapmaya çalışacağız. Bak kişilik yapabiliyorum. Set Max Player diye bir şey var. Oradan yapabiliyorum. Şimdi burayı da şuradan bunları çekmek istiyorum. Evin ilk önce dış kısmını bir bakacağım nasıl bir tasarım oldu diye. Hani villa falan yapmış olacağız. Güzel bir ev yani, villa dediğimde arkadaşlar iki katlı büyük bir müstakil ev yapmaya çalışıyorum. Şehrimizin ilk güzel evi olsun. Bölüm bölüm seri seri şehrimizi büyüteceğiz. Ve bu şehirde belki roleplay videoları, zengin fakir <laughs> videoları bile çekebilirim arkadaşlar. Ama ilk önce şehrimizi büyütmemiz gerekiyor. Bunun için de sizler de abone olsanız sevinirim. Destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Gayet güzel oldu bence. Bakın arkadaşlar, bu evi şekillendirebilirim. Şekillendirmek için de kuvars bloğunu alıyorsunuz arkadaşlar. Şu kısımdan kendi kafamda çizdiğim bir projeyle yapacağım. Uyacak mı bakalım arkadaşlar. Uyar inşallah. Şu şekilde bu kısmı böyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi geleceğiz, aynı şeyi bu tarafa da uygulayacağız ki eşit olsun. Güzel görünüm sağlasın. Evet. Buradan da böyle çekeceksin. Mis. Kapı girişi burası olacak. Şu ön taraftan giriş sağlasak güzel bir şey olacağına inanıyorum ya. Hadi inşallah. Buradan da yukarı çekeceksin şöyle. Şu orta taraftan çeksem, bir de aynı şekilde buraya yapsam kapı girişi için yeterli olur mu? Kapının şimdi onu ayarlayacağız zaten. Bir de buradan böyle çektiğimizi düşünürsek alt ve üst taraf tam villaya ayak uydurup uyum sağlayabildiğini düşünüyorum. Şimdi bu <clears throat> güzel bir görünüm sağlayacağız. Yapacağız arkadaşlar. Güzel bir görünüm yapacağız. Şimdi bunu da buradan kaldırdığımızı düşünürsek eşit blokluk mu oldu? Bakacağım. Gidiyorsun abi buradan. Eşit oldu mu ki acaba ya? Şöyle çektiğin zaman. Tam eşit yapmışım ya. Tamamdır. Şimdi buradan bir de buradan çekeceğiz arkadaşlar. Bakın buradan. Bu köşeden çekeceğiz. Bu köşeden şöyle. İlk evimiz bence gayet güzel olacak YouTube'da. Şimdi arkadaşlar bunu da alacaksın bu taraftan. Şöyle çektiğin zaman ön tarafın görünümü, ikinci katın görünümü nasıl oldu bakacağım. Evet, gayet güzel olacak arkadaşlar. Gayet güzel olacak. Ben buraya çok güzel bir ev dikmeyi düşünüyorum. Şimdi buradan şöyle çektiğimiz zaman gitti. Bence gayet güzel oldu. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. İkinci katın görünümüyle birlikte ev gayet şekilli, şukullu bir şey oldu. Şimdi camları koymadan önce eve bir tasarım sağlayacağız. Evi kısa sürede yaptığımı düşünüyorum. Bence böyle bir şeye alışmışım herhalde. Birden FPS düşüşü yaşandı yine arkadaşlar. Onun için de kusura bakmayın. <clears throat> Şimdi şuradan, şuradan, şuradan böyle bir çektiğimiz zaman orada hala bir blok gözüküyor ama anlamadım olayı.
Şimdi buraya <clears throat> ne yapsak ki ya? Bu bak üst katın görünümü çok şahane bir şey oldu. Şık bir şey oldu. Şimdi aşağı kata da buldum. Şöyle bir deneyimi sunacağım. Şöyle gideceğiz arkadaşlar. Burayı kapatsın diye. Buradan da aşağı tarafı da böyle yapacağım. Ayak uydursun aşağı tarafa diye. Bu şehrin en güzel evlerinden biri olmaya çalışsın inşallah. Güzel bir ev yapalım arkadaşlar. Sağ yaparız, ev yaparız, daha binalar dikeriz. Dur. Değişik şeyler yapabiliriz. Buraya da bunları koyduk mu? Eve nasıl bir ayak uydurdu? Bence çok boğmadı herhalde ya. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Malikane gibi oldu. Şimdi camları bu köşeden böyle dikmeye başlayacağız arkadaşlar. Evet, camları buraya koyacağız. Siyah bir cam görünümü verelim evimize. Bence gayet güzel olacağını düşünüyorum ben. İnternet kafe simülatörü bir türlü çekemedim arkadaşlar. O da gelsin, onu da yorumlarda belirtin, izleyiciler için söylüyorum. Evet, şimdi buraya da bir ikili cam koysak şöyle. Her yeri siyah cam yapacağım. Bakayım nasıl dışarıdan. Çünkü üst kat beyaz arkadaşlar. Şimdi bu beyaz kısma koyacağım. <clears throat> Şimdi bu da bu tarafa baktığımız zaman bu tarafa şekilli çukulu bir şey yapmamıza gerek yok. Dümdüz koyalım geçelim diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Buraya da siyah camları dolduracağım. Şimdi ikinci kattaki görünüm bence şahane oldu. Alt kata da şöyle bir görünüm mü versek acaba? Yok, şu alt kattaki beyaz bozdu. Onu ben bir kıracağım. Ben beğenmedim bunu arkadaşlar. Beğenmedim. Koordinatları da açtım. Direkt zaten doğduğunuz zaman benim evin kısmında doğarsınız arkadaşlar. Onu da dünya şeyine göre ayarlarız. Zamanla. Hoppa, şehrimizi güzelleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi görünüm sağladığını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi kum taşlarımızı alıyoruz.